Merhaba, ben Emre Aktaş, İstiklal Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'nde okumaktayım. Bilişim Bölümü öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Gürkan Çetin. İstiklal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Bilişim Teknoloji Bölümü öğrencisiyim.
Ülkemiz ve dünyamızı etkisi altına alan ve Covid-19 ile birlikte Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilmiştir. Bu süreç birçok sektörü etkisine altına aldığı gibi insanların temel ihtiyaçlara ulaşmasında da zorluklar yaşamasına neden olmuştur. Eğitim bu sektörlerin başında gelmektedir.
Pandemi döneminde yüz yüze eğitim ve öğretime katkı sağlaması amacı ile okulumuzda UZAKSAM adını verdiğimiz projeyi gerçekleştirdik ve geliştirmekteyiz. Projemizin amacı eğitimin sağlıklı bir şekilde yapılmasına yardımcı olmak ve buradaki verilerin yardımıyla oluşacak istatistiklere göre öğrenci, öğretmen ve velileri yönlendirmek.
Aynı zamanda uzaktan eğitim ve diğer eğitim ile ilgili işlemlerin program ile yapılması sonucu zaman ve iş gücü kaybını en aza indirgemek. Öğretmen ve idarecilerin angarya tabir edilen bu yükleri program vasıtası ile yaparak buradan gelecek zaman ve enerjiyi proje üretme gibi öğrencilerin faydalanabileceği diğer alanlara harcamasını sağlamaktadır.
Projede okulumuzda uygulanan hibrit sistemi ile birlikte halen kullanılan sistem ile uzaktan alınan derslere bağlantı, bu derslere alınan yoklamaya göre fişlerin hazırlanması, öğrenci proje bilgilerinin seçilmesi, seçmeli derslerin seçilmesi, staj defterlerinin doldurulması, alan dal seçimlerinin yapılması ve formların doldurulması, görevlendirme yazılarının yazılması, aşı bilgileri, HES kodları, koordinatörlük evraklarının doldurulması gibi vakit alan eylemlerin dijital ortamda alınarak eğitim ve öğretime zaman ve iş gücü anlamında katkı verilmesi hedeflenmiştir.